Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Azat'la Soros az önce birbirine girdiler. Ulan Azo. Melacığım. Ay benim çıtam, benim çıtam. <clears throat> Kilo aldı, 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 aldı birden. Bütün e, e, kiloyu boya verdi. Birden verdi öyle ha. Polat'ım. Bakayım bir ayağına. Ne olmuş sen ayağına? Bakayım hele oğlum. Ya böyle var ya hayvan peri perişan olmuş ya. Ne? Çık oradan sana. Ne ilaç uyguluyorum para etmiyor. Polat'ım hele bir bakayım ayağına oğlum. Bakayım. Yok bir şey yapmayacağım. Bir şey yapmayacağım. İlaçtan. Tam ilaç yapmayacağım oğlum. Ne? Ne ilaç uyguluyorum arkadaşlar hiçbir fayda etmiyor. Hele bir dur. Şişmiş. Kendi kendine öyle olmuş ya. Hiçbir şey de ortada yok. Niye öyle olmuş ben anlamadım. Geçenlerde iğnesini vurdum patlattı. Ama tekrardan tekrardan aynı oldu. Bilmiyorum ki. Hele buna bak, hele buna bak, hele buna bak. Tamam Soros, tamam biliyoruz ortak, biliyoruz. Tamam, tamam ağam, tamam ağam, kızma sen. Ağam sen yeter ki kızma. Ya Polat. Polat oğlum iki üç ay sonra iki üç ay sonra vallahi sen onu edemezsin. Meloş'la Frida'nın kavgası. <laughs> Aslan kızım ben. <laughs> Ay. <laughs> Aslanım benim. Benim prensesim. Frida karışma benim Meloş'uma oğlum. Daha edemezsin sen onu ha. Tamam. Yanarsın ya. <laughs> Dedik bak bir uyarı verdi sen dedi kaşınma. <laughs> Sen dedi kaşınma. <laughs> Polat öyle hafife alma oğlum. Kızınca vallahi kızınca gözleri e, kararıyor gözleri. <laughs> Kızım benim. Benim prensesim. O Melinda'dır, o Melinda'dır kızım. Hatırlıyorsun sen bir ara ona annelik yapıyordun. Bak halen de annelik yapıyor bak bak. Halen de annelik yapıyor. <laughs> Kızım benim.
Frida niye? Niye kavga ediyorsun kızım? Niye kavga ediyorsun? He? Niye kavga ediyorsunuz? He? Niye? <laughs> Gel Melocuğum. Gel. Gel kızım gel. Gel. İki yiğit çıktı meydana. Bir e, Polat'ın Polat'a bir iğne yapalım. Çünkü o ayak tırnağı arası çok berbat olmuş. Gel oğlum hele bir dur. Bir şey yok, hayır hayır. Sonra sen gel bunu tut. Sonra sen tut oğlum. Sonra, sonra sen gel buraya. Gel tut. <laughs> Gel buradan tut buradan. Heh, oradan tut oğlum. Bırakma. Oradan tut. Tut. <laughs> Ya nasıl ya? He? Gel. Gel oğlum gel. Tamam bakayım bakayım bakayım. <laughs> Tamam koçum benim. Tamam. Bak Soros. Soros gel. <laughs> Gel. Gel. Gel Soros gel. Soros kayboldu. Uf. Yoruldum oğlum. <laughs> Ya nasıl ya? He? Küçük bozo. Tamam yeter oğlum yeter. Yeter. Yeter Soros. Tamam yeter. Yeter oğlum. Soros nefesimizi kesti. Vallahi Soros nefesim, nefesimizi kesti. Bu kurtlar geceleri çok zor veriyor. O yüzden yani bizim e, çevremiz, bizim memleketin çevresi olsun. Oradan barazı gönderdiğimiz için bir video çekmiştik. Onu görmüşler. İşte ya sen e, tamam barazı göndermişsin. Köpek eksikliğim var.
Bize bir köpek gö- gönderecekler. Hemen bugün gel götür dediler. Ama yollar kapalı olduğu için gidemedik. Yani bakalım bir türlü getireceğiz. Bu e, meydancı köpek. Yani şu ana kadar e, beş altı maç falan yapmış. Hiçbir maçını da kaybetmemiş hakkıyla. Bütün maçlarını almış. Yani anlayacağın tam bir <laughs> ölüm makinesi. İşte onu arkadaşlarımız bize hediye edecekler. Allah razı olsun. Hani dostlarımız sağ olsunlar. Bize güveniyorlar. Yani her türlü her şeyde bize yardımcı oluyorlar. Hiçbir şey şu ana kadar elimizde tutmamışlar. Yani Allah razı olsun hepsinden. İşte ismi Kobra arkadaşlar. Yani gerçekten ismine hakkını veriyor. Yani hem davar köpeğidir hem de dövüş köpeği. Yani her ortamda kullanılabilen bir köpek. Ya şimdi mesela benim için cüsse falan önemli değil. Boy, pos önemli değil. Yeter ki bir hayvanda yürek olsun. Yürek olduktan sonra yürek olduktan sonra cesareti olduktan sonra istersen yetmiş santim olsun boyu. Ha benim Zana mesela. Benim Zana'nın boyu yetmiş beş santim. Ama gerçekten ve gerçekten bunu gerçek söylüyorum. Benim gözümde üç tane köpeğe bedeldir. dört tane, dört tane köpeğe bedeldir. Niye? Ya çünkü ben onu kurtla nasıl boğuştuğunu gördüm arkadaşlar. Yani onun için biliyorum. Çünkü ben kapımda boş köpek beslemem. Ali Şimşek abinin bir lafı vardı. Soros'un sahibi. Bozo'nun e, sahibi, Soros'un babası. Ali Şimşek abinin bir lafı vardı, diyordu ya. Ölümünü düşünen it benim itim değil. Yani aynı şekil. Ben kapımda boş köpeğe yemek vermem. Hele ki benim Soros'um. Benim Soros'um şu duruşu şu anda. Yani bir servet. Değil ki kendisi. Ha baba. Soros baba. Hele gel. İşte KOBRAYI getireceğiz arkadaşlar. Yani sizin de bir düşüncenizi, fikrinizi almak istiyorum. Fotoğrafını paylaşacağım sizinle. Videosunu istedim zaten. Eğer videosu yetişirse videosunun da bir kısmını e, ek yapacağım zaten. Eğer e, yetiştiremezsem Yani ya Instagram'da falan orada oralarda da paylaşacağım. İnşallah hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar bizim burada kar çok şekil çok yani aşırı bir şekilde bir kar yağıyor. İnşallah ve inşallah benim tek korkum çığdır. İnşallah çığ da gelmez. Yani çığ gelirse her şey çok berbat olur. Neyimiz neyimiz varsa zaten hayvanlarımızdır. Vallahi Rabbim o günü göstermesin. İnşallah öyle bir şey olmaz. Ya şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki ağaç falan var. Arkadaşlar çığ koparsa ağaç maaş dinlemez gerçekten. Felaket olur. İnşallah Allah o günü nasip etmesin. Sen ne diyorsun baba? Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.